Merhaba gençler, bu dersimizde kontrol çaprazlaması, eş baskınlık ve çok alellilik konularını göreceğiz. Kontrol çaprazlamasıyla da dersimize giriş yapalım. Baskın fenotipli bireyin genotipinin homozigot mu yoksa heterozigot mu olduğunu bulmak amacıyla yapılan çaprazlamaya kontrol çaprazlaması adı verilir. Kontrol çaprazlamasında daima baskın fenotipli olan birey çekinik fenotipli olan bireyle çaprazlanır. Peki neden çekinik bireyle çaprazlanır? Çünkü çekinik genler fenotip etkisini yalnız homozigotken gösterir. Bu durumda çekinik fenotipli birey kesinlikle homozigottur. Dolayısıyla da unutmuyorsunuz, baskın fenotipli bireyler daima çekinik fenotipli bireylerle çaprazlanarak genotiplerinin ne olduğu bulunur. Hemen basit bir örnek yapalım sizlerle. Örneğin sarı tohumlu bezelyemiz olsun. Bakın, sarı tohumlu bezelye diyelim. Bezelyelerde sarı tohumlu olma yeşil tohumlu olmaya baskındır. A harfini kullanalım. Sarı tohumlu olmayı o zaman büyük A ile, yeşil ise küçük A ile göstereceğiz. Sarı tohumlu bezelyemiz bu durumda baskın özelliği gösterdiğine göre büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Yani homozigot da olabilir. Heterozigot da olabilir ama hangisi? İşte biz sarı tohumlu bezelyemizin homozigot mu heterozigot mu olduğunu bulabilmek amacıyla kontrol çaprazlaması yapacağız ve kimle çaprazlıyoruz? Çekinik bireyle, yani yeşil tohumlu bezelye ile çaprazlıyoruz. Çekinik olduğu için genotipi doğrudan yazabiliriz. Küçük a küçük a diye. Yaptığımız bu çaprazlama sonucunda diyelim ki %100 oranında sarı tohumlu bezelyeler elde ettik. Yani tamamı sarı çıktı. Bu durumda genotipini araştırdığımız bezelyemiz ne olacaktır? Büyük A büyük A. Çünkü büyük A büyük A ile küçük a küçük a'yı çaprazlarsanız tamamı büyük A küçük a çıkacaktır. Yani heterozigot sarı olacaktır. Ya da çaprazlamayı yaptık. Çaprazlama sonucunda sevgili gençler hem sarı, bakın hem sarı hem de yeşil olan diyelim ki bezelyeler elde ettik. Bu durumda da genotipini araştırdığımız bireyin heterozigot olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü heterozigot olan sarı tohumlu bezelyeyi çekinik bezelyeyle çaprazlarsak bu durumda hem sarı olanlar hem de yeşil olanlar oluşacaktır diye ifade edebiliriz. Sonuç olarak Daima kontrol çaprazlamasında baskın olan bireyi çekinik olan bireyle çaprazlıyoruz ve bu çaprazlama sonucunda da genotipini buluyoruz diye söyleyebilirim. Evet, hemen bir sorumuzla yine devam edelim. KM baskın fenotipine sahip bireyin genotipinin bulunması için aşağıda verilen genotipe sahip bireylerden hangisiyle çaprazlanmalıdır diyor bize. Bu sorunun benzeri üniversite sınavında önceki yıllarda çıkmıştı. Yine karşılaşabiliriz diye düşünüyorum. Daima baskın olan bireyimizi unutmuyorsunuz. Bakın, baskın fenotipli bireyimizi çekinik olan bireyimizle çaprazlayacağız. Her iki karakter bakımından çekinik olan bireyimiz ise dikkat ederseniz C seçeneğinde bize verilmiş küçük k, küçük k, küçük m, küçük m şeklinde. Yanıtımız C seçeneği diye söyleyebiliriz sevgili gençler. Gelelim eş baskınlık yani kodominantlık kavramına. Aynı karakteri etkeden her iki alelden biri diğerine tam olarak baskın olmadığında her iki alelin fenotipli etkisini göstermesi durumuna biz eş baskınlık yani kodominantlık diyoruz. Bizde AB0 kan grubu sisteminde 3 çeşit alel var. A, B ve 0 alelleri. Bu aleller içerisinde A ve B alelleri birbirine eş baskındır. Her iki alel de sıfıra baskındır. A ve B alelleri birlikte bulunduğunda AB kan grubu ortaya çıkar. Bakın, bu durum eş baskınlığa bir örnektir. Yine her ne kadar kan gruplarımızda pek belirtmesek de MN kan grubu sistemimiz de vardır. Bakın, MN kan grubu sistemi. M ve N antijenlerine karşı antikor oluşumu gerçekleşmediği için sevgili gençler, kan gruplarımızı ifade ederken biz ARH pozitif ya da işte BRH negatif şeklinde söyleriz. Yani antikor oluşumuna bağlı olarak kan gruplarımızı ifade ederiz. M ve N sisteminde antikor oluşumu gerçekleşmediğinden kan grubumuzun M mi N mi olduğunu tespit etmeye gerek yoktur diye yine de ifade edeyim. Şimdi MN sisteminde M ve N alelleri birbirine eş baskındır. Bakın, eş baskın. Her iki alel birlikte bulunduğunda MN oluşacaktır. Evet, gelelim eş baskınlığı da kısaca ifade ettiğimize göre çok alellilik konumuza. Çok alellilik nedir? Şöyle tanımlayarak başlayalım. Bir popülasyonda aynı karakteri etkeden ikiden daha fazla alelin bulunması durumuna biz çok alellilik adını veriyoruz. Örneğin bir popülasyonda, ki bu popülasyonumuz da diploid kromozomlu yani 2N kromozomlu olan bir popülasyon olsun. Bir karakterle ilgili bu A karakterimiz olsun. Bu karakterle ilgili 5 çeşit alel bulunsun. A1, A2, A3, A4 ve A5 alelleri olsun.
Bu A karakteriyle ilgili bulunan bu 5 çeşit alelden bu popülasyondaki herhangi bir birey en fazla 2 çeşidini bulundurabilir diploid kromozomlu olduğu için. Bakın tekrar ifade ediyorum. Diploid kromozomlu olan bir birey A karakteriyle ilgili 5 çeşit alel bulunsa bile popülasyon içerisinde bu alellerden yalnızca en fazla 2 çeşidini bulundurabilir. En azsa bir çeşidini bulundurabilir. A karakteri bakımından bireyimizin genotipi, örnek veriyorum, A1 A1 olabilir. Burada dikkat ederseniz tek çeşit alel var. Ya da örneğin diyorum A2 A5 şeklinde olabilir. Burada da iki çeşit alelimiz var ya da işte A1 A3 gibi olabilir. Dolayısıyla unutmuyorsunuz, bir karakterle ilgili kaç çeşit alel bulunursa bulunsun, bir birey, diploid kromozomlu olan bir birey bu alellerden en fazla iki çeşidini, en azsa bir çeşidini bulunduracaktır. Yine örneğin az önce ifade ettiğimiz gibi eş baskınlıkta AB0 kan grubu sisteminde 3 çeşit alelimiz var. Bakın 3 çeşit alel. A, B ve 0 alelleri. Yani bizde AB0 kan grubu sistemi bakımından çok alellilik görülür. 3 çeşit alel bulunduğu için. Peki her birimizde bu 3 çeşit alelden 3'ü birlikte bulunuyor mu? Tabii ki hayır. Her birimizde bu alellerden en fazla 2 çeşidi bulunur. En az da bir çeşidi. Örneğin kan grubunuz A ise, yani kan grubu fenotipiniz A ise genotipiniz AA olabilir ya da A0 olabilir. A0'a biliyorsunuz baskındır. Yine yazalım tabii, A ile B eş baskın. Her iki alel sıfıra baskındır. Sıfırsa çekiniktir diyelim. Kan gruplarında da yine göreceğiz. Ya da kan grubunuz B ise genotipiniz BB olabilir ya da B0 olabilir. Yani burada bakın bir çeşit alel var. Yani B aleli var. Burada ise yine iki çeşit diye söyleyebiliriz. Buna da dikkat ediyorsunuz. Unutmayın. Son kez tekrarlayacak olursak, bir karakterle ilgili kaç çeşit alel bulunursa bulunsun, bir popülasyondaki herhangi bir birey, diploid kromozomlu herhangi bir birey bu alellerden en fazla iki çeşidini bulunduracaktır. En az da bir çeşidini bulunduracak diye ifade etmiş olalım. Gelelim genotip çeşit sayımıza. Biz çok alellikte genotip çeşit sayısını nasıl buluyoruz? Sevgili gençler, genotip çeşit sayısını n parantez n artı 1 bölü 2 formülüyle buluyoruz. N nedir? Alel sayısıdır. Bakın n eşittir alel sayısı diyorum.
Fenotip çeşit sayısını nasıl bulacağız? Fenotip çeşit sayısını ise alel sayısından doğrudan bulacağız. Eğer ki bir karakterle ilgili örneğin 10 çeşit alel varsa bu durumda fenotip çeşit sayımız da 10 olacaktır. Daima fenotip çeşit sayısı alel sayısına eşittir. Tabi şunu da ifade edelim. Eş baskınlık durumu yoksa. Eğer eş baskınlık varsa ilgili karakterle ilgili aleller arasında bu durumda her eş baskınlıktan dolayı artı 1 ekleyeceğiz. Yani 3 tane eş baskınlık varsa 3 ekleyeceksiniz. 1 tane eş baskınlık varsa 1 ekleyeceksiniz sevgili gençler. Tabi bunu da yine örneklerimizle kavramaya çalışalım. İlk sorumuza başlayalım. 4 alel ile kontrol edilen bir karakterin alelleri arasındaki baskınlık durumu C1 büyük C2 eşittir C3 eşittir C4 şeklindedir. Buna göre bu karakter ile ilgili popülasyonda fenotip ve genotip çeşidini bulunuz denmiş bize. Eşittir kavramı burada eş baskınlığı ifade etmektedir. Büyüktürse baskınlık durumunu göstermektedir. Yani C1 C2'ye baskın. Yine C3'e C4'e de baskın. C2 C3 C4 ise kendi arasında eş baskındır. Önce genotip çeşit sayısını bulalım. Formülümüz neydi? N parantez n artı 1 bölü 2. Alel sayımız kaç? 4. 4 çeşit alelimiz var. Parantez diyorum. 4 artı 1 bölü 2. 4 çarpı 5 bölü 2. 4 çarpı 5 20 yapacaktır. 20 bölü 2 bu da 10 diyeceğiz. Yani genotip çeşit sayımız 10 çıktı. Peki fenotip çeşit sayımız kaç? Fenotip sayısı neye eşitti sevgili gençler? Alel sayısına. Kaç çeşit alel var? 4. Peki eş baskınlık var mı burada? Evet. Eş baskınlık durumumuz da söz konusu. O zaman artı diyorum. Her eş baskınlık için artı 1 ekleyeceğiz. Eş baskınlıklarımızı sayalım. Eşittirlerimi sayacağız? Hayır. Eğer yalnız eşittirleri sayarsanız hata yaparsınız. Yani artı 2 dersiniz. Bu durumda yanlış yapmış olursunuz. Bakın C2 ile C3 birbirine eş baskın. C2 ile C4 de birbirine eş baskın. C3 ile de C4 birbirine eş baskın. Yani 3 alel kendi arasında eş baskınlık göstermekte. Yani burada eş baskınlık 2 tane değil 3 tane, unutmayın. C2, C4, C2, C3 ve C3, C4 şeklinde. Artı 3 diyorum. Dolayısıyla fenotip çeşit sayımda 7 diye söyleyebilirim. Evet, gelelim bir başka sorumuza. Bir popülasyonda D karakteri ile ilgili 5 çeşit alel bulunmaktadır. Bu karakterle ilgili oluşabilecek homozigot genotip çeşit sayısının heterozigot genotip çeşit sayısına oranını bulunuz denmiş bize. Önce oluşabilecek tüm genotip çeşit sayımızı bulalım. Formülümüz neydi? N parantez n artı 1 bölü 2. Kaç çeşit alelimiz var? 5. 5 parantez 5 artı 1 bölü 2 diyorum.
Evet, eşittir. 5 çarpı 6 bölü 2. Burası da bize 30 bölü 2 yapacaktır sevgili gençler. Buradan da sonucumuz 15 olacaktır diyorum. Bu bizim toplam genotip çeşit sayımız. Homozigot genotip çeşit sayımız neye eşittir? Alel sayısına. Bakın homozigot genotip çeşit sayısı gayet basittir. Alel sayısına eşittir. Yani D ile ilgili 5 çeşit alel olduğuna göre, yani şöyle diyelim isterseniz D1, D2 böyle göstermiş olayım sizlere, D4, D5. Homozigot olarak ne olacaktır? D1, D1, D2, D2, D3, D3, D4, D4 ve D5, D5 şeklinde 5 çeşit homozigot olacaktır. Bu sebeple sorularda dikkat ediyorsunuz. Homozigot genotip çeşit sayısı dediği zaman hemen alel sayısından bulabilirsiniz. Yani burada 10 çeşit alel olsaydı 10 çeşit homozigot genotip oluşacaktı. Evet, toplam genotip çeşit sayımız 15. 5 çeşit homozigot genotip oluşacağına göre toplam genotip çeşit sayısından homozigot olanları çıkartırsanız geriye kalanlar heterozigot. Bakın heterozigot genotiplerdir. Heterozigot olanlardır. Şimdi bizden ne istenmişti? Homozigot genotip çeşit sayısının heterozigota oranı. 5 çeşit homozigot genotipimiz var. 10 çeşit de heterozigot genotipimiz var. 5 bölü 10 yani sadeleştirdiğimizde 1 bölü 2 sonucunu elde ederiz. Unutmayın lütfen. Böyle bir soru çıktığında gayet kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Homozigot genotip çeşit sayısı daima alel sayısına eşittir diyorum. Gelelim bir başka sorumuza. Yine bu sorunun da benzeri üniversite sınavında karşımıza çıkmıştı. Bir popülasyonda A karakteri ilgili 3 ve B karakteri ilgili 4 çeşit alel bulunduğuna göre her iki karakterle ilgili kaç çeşit genotip oluşur denmiş. Şimdi A ile ilgili önce bulalım. Formülümüz neydi? N parantez n artı 1 bölü 2. 3 parantez 3 artı 1 bölü 2 diyorum. Eşittir 3 çarpı 4 bölü 2. 12 bölü 2 yapar. Oradan da sonucumuz 6 çıkacaktır. Kim için bu? A için. A için diye belirtelim. Şimdi sıra geldi B için yapmaya. Formül n artı 1 bölü 2. 4 parantez 4 artı 1 bölü 2'den 4 çarpı 5 bölü 2 diyorum. Buradan da sonucumuz 10 çıkacaktır. 20 bölü 2 yapar. 10. Bu da kim için? B için. Bizden ne istenmişti?
Bize sorulan her iki karakterle ilgili kaç çeşit genotip olduğuydu. Bu durumda olasılık kurallarındaki ikinci ilkemizi uygulayacağız. Yani ne demektir? Bağımsız olayların biliyorsunuz birlikte olma olasılığı ayrı ayrı olasılıklarının çarpımına eşittir demiştik. Burada A için 6 çeşit, B için 10 çeşit olduğuna göre her ikisi için 6 çarpı 10 eşittir 60 çeşit genotip oluşacaktır sevgili gençler. Şimdi sorumuz da yok ama biz fenotipi de bulalım isterseniz. A karakteri için 3 çeşit alel vardı. O zaman A için fenotip sayımız kaç? 3. B için de 4 çeşit alel olduğuna göre fenotip çeşit sayımız ne yapacaktır? B için 4. Yalnız burada şunu da unutmayın. Bu soruda örneğin eş baskınlık durumu söz konusu değil. Yani verilmemiş bize. Genotip sayısını bulurken eş baskınlık zaten dikkate almıyoruz. Ama fenotipte dikkate alacağımız için ekliyoruz biliyorsunuz artı olarak. Burada eş baskınlık durumu yok. Doğrudan ne yapıyorsunuz? Alel sayısı fenotip çeşit sayısı diyorsunuz. B için de yine aynı şekilde 4 çeşit alel olduğuna göre. Eş baskınlık durumda söz konusu değil. Eklenecek herhangi bir fenotip yok. Dolayısıyla 4 diyoruz. Fenotip sayısını da yine bulurken aynı şeyi uygulayacağız. Yani olasılık kuralları 2 uygulayacağız. Her ikisi için de bulduğumuz sonuçları birbirine çarpacağız. Sonuç 12 çeşitte fenotip çıkacaktır. Unutmayın ki bağımsız olayların birlikte gerçekleşme olasılığı ayrı ayrı olasılıklarının çarpımına eşittir diyoruz. Genotip çeşit sayımız 60, fenotip ise 12 şeklinde çıktı sevgili gençler. 2015 LYS sınavında çıkmış olan sorumuza da bakalım birlikte. Tavşanlarda kürk rengi bir genin 4 farklı aleli yani R1, R2, R3, R4 tarafından kalıtılır. Yani eş baskınlık durumu dikkat ederseniz söz konusu. Bunlardan R1 renkli, R2 şinşila, R3 Himalaya ve R4 de albino özelliklerinden sorumludur. Bu aleller arasında baskınlık sıralaması R1, R2, R3, R4 şeklindedir. Buna göre aşağıdaki çaprazlamaların hangisinde normal olarak renkli şinşila ve Himalaya fenotipine sahip yavruların her üçünün de doğması beklenebilir denmiş. Kırmızımızı alalım gençler biz burada. Unutmayın lütfen neyi bulacağız biz? Bakın renkli, Himalaya, şinşila üçünün birlikte olma olasılığını bulacağız. Bakın A seçeneğiyle başlayalım. A seçeneğinde çaprazlama yaptığımızda R1 ve R4 genotipinin oluştuğunu yalnızca görebiliriz. R1 R4'e baskın olduğu için burada ne olacaktır? Renkli olacaktır. Yani A seçeneğinde sadece renkli olan kürk rengi ortaya çıkacaktır. B seçeneğine baktığımızda çaprazlamayı yaptığımızda ne çıkar? R1, R3'ler. R1, R4 olacaktır yine. Yine R2, R3 ve yine R2, R4 genotipleri oluşacaktır. R1, R3 renkli, R1, R4 renkli, R2, R3 ve R2, R4 ise bakalım R2 neydi? Şinşila. Yani burada ne oluştu? Renkli ve şinşilalar oluştu. Bakın B seçeneğinde de renkli, şuraya yazayım. Renkli ve şinşila oluştu. Ama bizden üçünün de olması istenmişti biliyorsunuz. C seçeneğine bakalım birlikte hemen. Çaprazlamalarını yapalım. R1, R2 çıkar buradan. R1, R2. Çaprazladığımızda bakın şöyle. Yine R1, R3, R1, R3. Yine sevgili gençler R4, R2 bakın burası. Önce baskın olanı yazacağımıza göre R2, R4 diye belirtiyorum. Yine R4, R3'ü çaprazladığımızda R3 baskın olduğu için önce yazıyorum. R3, R4 diye belirtiyorum. Evet, buraya bakalım fenotip olarak ne çıktı? R1, R2. R1 baskın olduğu için renkli oldu. Bakın bu renklidir. R1, R3. R1, R3'e baskın biliyorsunuz. Dolayısıyla renkli diyorum. R2, R2, R4. R2, R4'e baskın. R2 neydi bakalım? Şinşila. Dolayısıyla ne olacak R2, R4? Şinşila olacaktır. Şinşila. R3, R4'te ise R3, R4'e baskın. R3 ne? Himalaya. Dolayısıyla da R3, R4 genotipindeki bireyimiz Himalaya kürk renginde olacak diye ifade edelim. Peki bizden soruda ne istenmişti zaten? Renkli, Şinşila ve Himalaya üçünün de olma olasılığıydı. Üçüyle ilgili yavruların doğum olasılığı istenmişti. Ve C seçeneğine baktığımızda renkli, Şinşila ve Himalaya'nın olduğunu görebiliriz. Yanıtımız C seçeneği diye söyleyebiliriz bu sorumuzda da. Evet sevgili gençler, bu dersimizde kontrol çaprazlaması, eş baskınlık ve çok alelliliği gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.